Evet saygıdeğer kardeşlerim. Kobel'le birlikte Call of Duty Warzone oynayacağız. Bedava oyun indirebilirsiniz. Battle.net'i indirin. Orada Call of Duty'yi indirin. Bedava herkes oynayabilir. Bayağı hoşuma gitti İçerikler. Bakalım. İlk defa deneyeceğiz.
Bedava beleş.
Beleş oyun. Evet hadi bakalım. 150 kişi mi dedi, ben mi yanlış gördüm? Hadi hayırlısı. 150 kişi mi iniyor kardeş sahaya?
Sanırım kanki, bilmiyorum.
O sıkıntı. 150 kişi sıkıntıymış. Neyse beyler bakalım. Evet beyler yükleniyor. Loot, upgrade, survive. Bayağı lootlar da var. Oyun içi mission'lar da var. Ölürseniz tekrar geri gelme şansı var.
Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
Aynen.
Aha nereye gidiyoruz?
Öldürdüm şey var.
Ha şu an takılıyor muyuz öyle?
Aynen.
Direkt herif öldürdü beni. Bak nereye inelim biliyor musun? Bak şu bölgeye inelim. M'ye bas, haritadan işaretledim bak. Sen görüyorsun değil mi orayı?
Tamam. Görüyorum. Oraya inek.
Güzel yapmışlar ya.
Warm-up's done. Time to kick this off.
Becermişler yani bu sefer ha. Black Ops 4'te kötüydü çünkü.
Bence vuruş hissi bayağı iyi. Ping yoksa muhteşem.
Dur oyunun sesinden seni duyamadım ya.
Ping lazım. Diyorum ki ping yoksa iyi. Güzel oyun.
Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in.
İşaretliyor musun?
Gas is approaching your position.
İşaretleyeyim. Nereye işaretleyeyim?
Move to the safe zone.
Şuraya girelim mi?
Tamam oraya gidelim.
Oo isimler falan gözüküyor. Harika değil mi şu ya? TV Station falan uçaktan.
Aynen. Atlıyor.
Atla.
Evet.
Paraşütü açtım ben.
Arkadaşlar. Kesip bir daha açabiliyorsun.
Kesip direkt aşağı mı iniyorsun?
Aynen ama bir daha aç. Bir daha aç yani.
All right, lads, let's get it done.
Bula bula pompalı mı bulduk? Buraya kimse inmedi şansımıza.
Aynen öyle. Şansa kimse gelmedi. Rahat rahat lootumuzu yaparız. Çok da bir şey yapmış aslında.
Aynen, o yüzden inmemişler demek.
Oldu.
Enemy UAV overhead.
UAV mi?
Assault rifle here.
Assault mu? Geleyim. Nerede işaretledin ha? Çatıda mı? Okey.
Aynen. Sol tarafta birileri var ama aşağıda. Burada birileri var.
İki tane assault alamıyorum herhalde.
Burada birileri var.
Nerede? Dur dur geliyorum.
Burada.
Saklan. Saklan. Kaç kaç kaç.
Bir kişi indirdim. Bir kişi indirdim. Bir kişi indirdim. Gel hacı. Bir kişi kaldı.
Moving.
İkisi indi, biri kaldı.
Ah ulan, ah ulan.
Sıkıntı yok.
Welcome to the Gulag.
Aha, ölünce böyleyiz değil mi?
If you survive, you earn your
Birebir kapışacağız şimdi.
Aynen, şimdi kazanmaya çalış. Yoksa ben seni çağırmak zorunda.
Sen doğdun mu?
Yok. Daha kapışacağım ben de.
Hadi bakalım hayırlısı kardeş.
Pay attention, you'll be out there soon.
Pistolle iyiyimdir de yani belli de olmaz.
While you wait, feel free to give the wankers a proper jeering.
Demin pistolle adam vuramadım.
And if you find something to throw, feel free to give them that as well.
Burada hiç belli olmuyor ya. Burada kural yok.
Oo, bunlar çok garanti oynuyor ya.
Ben aldım hacı.
Helal.
The fight's begun. You're up next, mate.
Bana gelmedi hala sen.
Get ready.
Aha bende bundan sonra. Oğlum pompalı pistol değil ki bu.
Win here and you return to the front line. You lose, your fight
Pompalı varmış bu sefer.
Pompalı
is over.
Ben de pistol bekliyorum.
sıkıntı.
Time to earn your freedom, soldier.
Niye? Lan nereye indim ya? Para içeri
Gave them a proper sorting.
Öldürdüm.
Stand by for redeployment.
Neyse ki stunladım adamı ha. İyi stunladım. Doğacağız mı şimdi geri? Maçta mıyız yine?
Aynen.
Enemy UAV overhead.
Atlayacaksın aşağı doğru.
Ama neredesin?
Haritadan göreceğim beni acaba. Şu an nerede olduğumu ben de bilmiyorum.
Gas is inbound.
Hacı bir mavi işaret var orada. Sen oradaysan yandık. He tamam arkamdasın sen.
Aynen bak.
Hayır hayır. Tamam ben seni gördüm. Bak haritadan bak. Bak şurada buluşalım şu binada.
Gördüm seni. Tamam geliyorum hacı oraya. Çalışacağım gelmeye.
Arkamdan sesler geliyor. Kaçmaya çalışıyorum. Umarım yakalanmam ya. Çok açığım şu an kardeş.
Çatılarda, bak çatılarda insanlar var, dikkat et ha.
Allah alt katta lootlamaya çalışacağım.
Çatılarda çok adam var. Geliyorum binaya.
Şimdi bir şansımız mı var sadece?
Seni doğru geliyorum hacı.
Bir daha ölürsek GG mi? Aa öldürdüm birini.
Aynen öyle. Geliyorum.
We're in the safe zone. Watch for enemy.
Yetişeceğim sana.
Birini öldürdüm. Arkadaş gelecek bana. Burayı dur koru. Burada silah da var. Birini öldürdüm.
Ha, ben kapıya bakıyorum.
Daha dar alana bakmamız lazım ya.
Ben camlara bakıyorum hacı, pencereye.
Odadasın değil mi? Ben de gireyim oraya dur.
Sen kapıya bak o zaman. Şeye gir. Aynen oraya gir, kapıya bak.
Bir kapı açılırsa duyarız da. Ulan iyi yakaladım şu herifi ha. İyi de silah varmış. Armor'un var mı?
Yelek var, yelek.
Var. Tamam.
Yelek. Bende var.
Okey.
Çık buradan.
Senden mi geliyor ses? Ne oldu?
Çık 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 dışarı çık.
Niye, ne oldu?
Orada sıkışacağız. Yukarı çıkalım ya. Bırak kalsın orada artık, gitti o. Dönüp bakmazlar ona.
Tamam burada kapı yok mu? Gel gel bekle burada. Bekle. Sıkışmayız.
Onu bırakmışlar o artık gitti o.
Aynen canım. Onu demiyorum ya. Şu an iyiyiz yani.
Ona bakmazlar yani.
Yerimiz iyi. Alanın içindeyiz. Çok riske gerek yok şu an.
Yok o adam öldü ya, ona artık dönüp bakmazlar da. Ne yapalım, yukarı çıkalım, çatıya çıkalım.
Çatıya çıkalım. Ölebiliriz ama.
Aşağı atlayak nereye gidelim?
Yok yok, bir yere gitmeyelim ya. Burası iyi. Biraz bekleyelim, burada oyalanalım. Çünkü şu alan bir belli olsun, ona göre gideriz.
Tamam.
Bakayım alana. Daha küçülmedi alan. Alan daha küçülsün gideriz. Burada iyi adam yakaladık ha. Adam kapıyı açtım, arkasını bile dönmedi adam ya. Ne oluyor lan? Şuraya bak ya. Güzel yapmışlar kardeş. Bak helikopter filan. Çok iyi. Şu sol 300 yönündeki kırmızı fişekler ne?
Ne daha söyle.
Bak şu 300'ü
Tepede adam var giriyor. Tepedekini gördün mü?
gördüm. Şu an yerimizi çok pis belli ettik. Kapılara dikkat. Gelir melir. Şimdi ben olsam bana oradan sıktın ya. Ben gider seni bulurum. <laughs>
Aşağıda bir silah şeyi var. Kontrat var sanki aşağıda. Beni bulsun hacı ya. Gelsin bana.
Dur bakalım. Alan daralsın gidelim.
Koskoca orada koskoca Montezumax var ya.
Ulan ses aldım sandım. <laughs>
Akıllı olacaklar.
Loadout drop headed your way.
Aha, kim attı onu?
Oo.
Ha.
Hacı düştü. İzleyelim bakalım şimdi.
Dikkat et, sniper'dan tek yeme de. Aha, alandayız lan.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Biz burada duralım. Şu an çok güzel yerdeyiz. Haritaya zoom yapabiliyor muyuz?
Arkaya bak arkaya.
Şu an kardeş çok güzel yerdeyiz.
Yap yap.
Şu an baksana haritadan tam alanın içindeyiz değil mi? Bakayım.
Aynen aynen.
Aynen tam benim tarafta alanın içindeyiz. Güzel.
Vallahi girebilirler ha.
O kapı sende hacı.
Yavaş yavaş tarafa doğru.
O kapı sende. Arada bir gökyüzüne bakalım, tepemizden biri inmesin. Bu kapı bende. Aslında şey filan var. Self revive filan almak var. Onlar güzel olur. Onlar hayat kurtarır yani.
Öyle mi?
Tabii tabii kendin doğabiliyorsun filan. Ama işte buy menüye gitmemiz lazım onun için. Sen konuştun değil mi?
Yok ben konuşmadım.
Sen bir tuşa bastın oyundan.
Ha V'ye bastım doğru.
Evet beyler, oyunu görüyorsunuz. Bak şu ortama, bak şu ortama. Oğlum güzel yapmışlar ya.
Hacı gidip bir şey satın mı alsak, ne yapsak?
Biraz bekleyelim. İlk oyundan atraksiyon yapmayalım. Şu alan da daralsın. Ondan sonra zaten gireceğiz şeye, aksiyona.
Gas is inbound.
Armorların tam, silahın tam değil mi?
Tamam. Aynen aynen. Kapıya bakıyorum işte.
Yalnız çok şanslıydım kardeş. Adamı bir öldürdüm, bak armorum fullendi. Keleş, altın keleşim var.
Abi bak ne çıktı?
Aha biri sıktı. Eğil eğil. Nereden sıktı?
Bilmiyorum. Göremedim.
Ya sniperlar sıkıntı.
Aksiyon yaşadım geldim.
<laughs> Sıkıntı dedim sana.
Vallahi.
Gel bir alt kata inelim. Hatta sen
Yukarıda bir silah var, onu alacağım.
dikkat et.
Tamam aldım.
Gel. Burada bekleyelim biraz. Şu an alan neredeyiz?
Aman diyeyim.
Tamam, alanın içindeyiz bu tarafta. Burada biraz bekleyelim.
Bana bir armor lazım, armor.
Al al, ben atarım sana. Gel gel gel.
Var mı sende?
Fullen.
Tamam. Çarptı direkt ya.
Çarptı. Burada sniperlar sıkıntı. Şimdi şu alan daralsın hacı. Biz sahil kenarlarına doğru gitmeye çalışalım da.
Enemy team is tracking your position.
Ama önce tabii bizim pozisyonumuzu takip ediyorlar.
I'll handle it.
Hunted diyor bak.
O ne ya?
Ne oldu şimdi? Hunted yazıyor. Beni bulana eyvah eyvah. Yerimi mi gösterdiler?
Sanırım acı.
Dur bakalım. Sessiz kal da ses kasalım.
Tamam ben merdivene bakıyorum.
Şişt, şişt, şişt. Gerildim, korku filmi gibi. Niye montezumaxtv yazıyor orada ya? Ulan para versek böyle reklam yapmayız.
Bilmiyorum hocam. Proje sensin. Hakikaten temiz reklam. Ben şu merdivene
Şimdi ilerleyelim hacı. Yavaştan.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Aa bak şu işaretlediğim yer var ya. Oraya doğru ilerlemeye çalışalım, tamam mı? Alanın içinde.
Tamam hacı.
Dairenin içinde.
Kaç dakikamız var? Bir dakikamız mı var? Tamam, yakınız zaten ya. Sıkıntı yok.
Tamam hacı, gideriz şimdi oraya. Sağ sayma aşağı inelim.
Dead Silence var bende aslında.
Yani.
Yani ayak seslerimi duymayabilirler basıp gidersem.
Bende yok o.
Oo, buradan çıkabilir miyiz? Oo, çıkamayız çıkamayız, gel gel.
Diğer tarafta. Hacı koş şöyle gel gel.
Oo, karşıda adamlar kardeş. Gördüm. Bak şu tarafta adamlar var. O tarafta adamlar var. Ya bizim güvenli bir yer yok mu lan şurada?
Şu arabaya binmiş.
Burayı hatırladın mı? Seninle görev yapmıştık.
Aynen aynen hatırladım.
Biz kardeş çok boktan bir yerdeyiz ya. Tabiri caizse. Şu sağdan aşağı mı insek?
Arabaya atlayalım işte.
Şu sağ taraftan şuradan.
Koş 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 koş.
Sniper'a direkt biz buradayız dedik ya.
We're in the safe zone. Get ready for incoming.
Delikanlı onun gelsin hadi.
Bu ne burada? MP7 var burada.
Var mı? Al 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 al. O şey silah kutusu, silah kutusu herhalde.
Yani arkamızda adam olmaz yoksa burası iyi biliyor musun? Gel gel. Hacı gel. Dikkat et. Gel gel. Anam!
Nerede?
Of, düşürdü beni. Arabayla üstüme uçsaydı. <laughs> Abi çok iyiydi ya.
Vallahi ya.
Adam üstüme uçtu arabayla ya. Bize operasyon düzenlediler.
Ne maçta ya.
<laughs>
Ama bizim üzerimizden video çektiler ya.
Yani vallahi adamlar operasyon düzenledi bize ya.
Top. Hacı alacağız onları dur. Ben
Güzelmiş ama.
ayıkamadım hacı. <laughs>
Yo, ben de ayıkamadım. İki mermi yedim öldüm oğlum ben zaten. Adamı haritada gördüm. Şeyde göremedim. Yani görsel map'te, mini map'te gördüm. Etrafında göremedim herifi. Killcam'i izleyebiliyor muyuz? İzleyemiyoruz herhalde. Teh.
Yok yok izleyemiyoruz.
5 adam da öldürmüşüz de bir işe yaramamış. Ha, adamlar arabayla geziyor.
Ne yapıyor?
Full aksiyon adamlar.
Aynen.
Evet beyler, oyun böyle. Oyun bedava oyun. Battle.net'i indirin. Bedava oynayın. Call of Duty. Herkese tavsiye ederim.
Beleş oyun beleş.
Saygılar. Beleş oyun. Saygılar. Görüşmek üzere.